Hoş geldiniz dostlar. Öncelikle savunma sanayi haberi aktaralım. Daha sonrasında Suriye, Sri Lanka ve dünyanın diğer kısımlarından haberimiz olacak. Bugün Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir şu açıklamayı yapıyor. Gökdoğan görünmeyeni vuracak. Göktuğ projesi kapsamında testleri devam eden milli hava hava füzelerinden Gökdoğan'ın görüş ötesi füzesiyle radar arayıcı başlıkta atışını yaptı ve önemli bir aşamayı tamamladığı duyuruldu. Gökdoğan ve Bozdoğan füzelerinin bu yıl Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edilmesi bekleniyor. Bu şekilde Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından 1,5 dakikalık video paylaşılmış. Sri Lanka'dan bir haber aktaralım. Tarihinin en ağır ekonomik krizinin yaşandığı Sri Lanka'da Başbakan Ranil'in istifa etmeye hazır olduğunu söylemesine rağmen göstericilerin sokaklarda ve kamu binalarındaki bekleyişi devam ediyor. Halk dün bilindiği gibi Cumhurbaşkanlığı sarayını basmıştı. Bugün itibariyle gergin bekleyişin devam ettiğine dair Hindistan'ın komşusu Sri Lanka'dan görüntüler yayınlanıyor. Diğer haber dostlar, Suriye'de 9. konvoydan bahsediliyor. Temmuz ayında ordumuz tarafından Fırat Kalkanı bölgesine yeni takviye gönderildi. Takviyede çok sayıda aracı da görmektesiniz. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nde şu ifadeler kullanılmış. Tanklar, zırhlı araçlar ve lojistik malzeme taşıyan kamyonların Halep'in doğusunda Münbiç kentinde cephe hattına yöneldiği belirtiliyor. Bunun Temmuz ayında Fırat Kalkanı bölgesine getirilen 7. Türk askeri konvoyu olduğu da hatırlatılmış. Yine 3 ABD askeri helikopterinin kısa süreliğine Haseke şehir merkezine indi. Ardından daha sonrasında helikopterlerden ikisinin havalanarak Şadadi yönünde uçtuğuna yönelik de görüntü paylaşılıyor. HTŞ'nin kendi saflarında eski komutanı tutukladığı haberi paylaşıldı. Daha sonrasında Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ndeki haberde şu cümle kullanılmış. Bir hafta içinde Türk istihbaratının talebi üzerine Heyet-i Tahrir-i Şam 25'e yakın lider ve bünyesinde önde gelen bir üyeyi tutukluyor. Mısırlı bir cihatçının da tutuklanma korkusuyla kaçtığı belirtilmiş. Yaklaşık bir hafta önce Heyet-i Tahrir-i Şam birinci rütbeli liderler ve üyeler de dahil olmak üzere kendi saflarındaki aşırılık yanlısı cihatçılara karşı operasyon düzenliyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nde bu cümleler kullanılmış.
Ardından dostlar, her zaman olduğu gibi İran'ın faaliyetlerinden bahsediyor. Haberin başlığı İran'ın Suriye'deki etkinliği. İran Deyrizor kırsalında para cazibesiyle çocukları Şiiliğe çekmeye ve beyinlerini yıkamaya devam ediyor başlığı atılmış. İran daha önce terör örgütü DAEŞ'in yaptığı gibi Suriyeliler ve özellikle Fırat'ın batısındaki çocuklar arasında Şiiliği yaymaya devam ediyor. DAEŞ'in Suriye'de geniş alanları kontrol etmesi sırasında çocukları silah altına aldığı ve beyinlerini yıkadığı belirtilmiş. Bu İran'ın Fırat'ın batısında yaşayanların kötü yaşam koşullarını ve yoksulluğunu sömürmesinin ışığında ortaya çıkıyor. Fakir halka para veriyor, bu şekilde haberler aktarılmış. Diğer haber, terör örgütü PKK'nın Irak'ın Musul kentine bağlı Sincar ilçesinde oluşturduğu güvenlik sorunu nedeniyle Duhok'taki kamplarda kalan öğrencinin ilçeye dönemediği açıklandı. Duhok İl Genel Eğitim Müdürü Ömer Ali Taha, Türk Devlet Haber Ajansı Anadolu Ajansı'na konuşuyor. PKK'nın ilçedeki varlığı nedeniyle Sincarlı öğrencilerin yaşadıkları sıkıntıları aktarıyor. Diğer haber, askeri fabrika ve Dün Türkiye'nin Azerbaycan ve Kazakistan'da kurban eti dağıttığını söylemiştik. Bugün itibariyle Kırgızistan'da ihtiyaç sahiplerine kurban eti dağıtılıyor. Türkiye tarafından Kırgızistan'da kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş sloganıyla kurban kesim ve dağıtım organizasyonu düzenleniyor. Kırgızistan'ın Çuy bölgesine yapılan kesimlerin ardından ihtiyaç sahibi 10.000 aileye kurban eti dağıtımına da başlanmış durumda. Yunanistan Girit Adası'nda konuştuğu modernize edeceği Suda Deniz Üssü'nde Akdeniz Donanma Filosu adında yeni bir askeri kuvvet kuracağını duyurdu. Suda Deniz Üssü Salamis Deniz Üssü'nden sonra Yunanistan'ın en büyük ikinci deniz üssü olmuş olacak. Libya Parlamentosu ki Libya Parlamentosu dediğimiz Tobruk Temsilciler Meclisi karargahına yapılan saldırının soruşturulacağı da duyuruldu. Bir Özbekistan vatandaşının Türkiye'de öldürüldüğüne yönelik de Özbekistan medyasında haber paylaşılıyor. Rusya-Ukrayna son durum 10 Temmuz tarihine ilişkin son açıklama yapılmış. Bugün de dostlar Amerika yapımı M777 obüslerinin vurulduğu belirtilirken bunun dışında 1000'den fazla topçu mermisi ve çok sayıda gradın bulunduğu bir hangarın vurulduğu açıklandı. Özellikle dostlar ABD yapımı M777 obüsleriyle iki hangarın Donetsk yerleşim bölgesinde vurulduğu belirtilirken Rus Havacılık ve Uzay Kuvvetleri'nin Su-35 uçakları tarafından Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait 2 adet Su-25 uçağı ve 1 adet MiG-29'un sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin Krasnopolya yerleşim yerinde vurulduğu duyuruldu. Toçku balistik füzesi havada vuruldu. Yine insansız hava araçlarının düşürüldüğü belirtilen açıklamada şu ana kadar toplam sayıya da yer verilmiş 1506 insansız hava aracı, 137 helikopter, 242 uçağın vurulduğuna yönelik Rusya'nın iddiaları da bu şekilde aktarılıyor.
Diğer haber dostlar, Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan konuşuyor. Kıbrıs meselesiyle ilgili konuştu. Ne alaka diyeceksiniz? Maalesef herkes her konuda konuşuyor. Güç kullanımı sonuçları çözmeyecektir. Dolayısıyla her türlü girişim kabul edilemez. Ermenistan, Yunanistan'ın egemenliğini desteklemektedir. Türkiye tarafından yapılan hukuku ihlal eden eylemler kabul edilemez şeklinde boş boş açıklamalarda bulunmuş durumda. Bunun dışında dostlar, Almanya Savunma Bakanlığı tarafından rapor yayınlandı. Geleceğin Muharebe Hava Sistemi raporu bağlamında eşit düzeyde katılım için 3 ulusun çıkarlarını karşılayan anlaşma bulunamazsa işbirliğinin devamı sorgulanmalıdır açıklaması yapılıyor. Son haberimiz, Karadeniz gazı için dev platform derin denizlerde boru serimine başlamış durumda. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez duyuruyor. Sığ deniz boru serim işlemi tamamlanmış durumda. Karadeniz'in 2200 metre altındaki enerji üssünde çalışmaların 7 gün 24 saat devam ettiğine dair açıklama yapıldı. Evet dostlar, son haberleri aktarmış olduk. Hoşça kalın.